Evet arkadaşlar, şu anlık videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, makineniz eğer böyle bozulmuşsa, bir şeyler olmuşsa, mesela makineniz çalışıyorsa, makinenizin modelinde değişik bir şey yok yani. Eğer makinenizden su akıyorsa makinenizi şuradaki kapak var ya arkadaşlar. Şuradaki kapağı şöyle bastırarak açıp onun içindeki o kapağımız var ya hani, o suyu boşaltıp sonra o su boşaltacak. Bak diyorlar ki motor garajı 10 yıl çalışır. Evet arkadaşlar, tuşlarımıza bir sıkıntı varsa tamir edin lütfen. Kendi elinizle yapmayın. Ve arkadaşlar, bu makinenin özel olduğu yere su koymayın. Su koymayınız. Deterjan koyun. Buraya su girilmiyor yani. Buraya su koyarsanız makineniz bir hasar alır. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, makinemizin içini anlatalım. Arkadaşlar makinenin içi bura işte. İçi böyle. İçi böyle yani. Bak böyle döndürüyoruz arkadaşlar, dönüyor. Ama eğer bu kapak kırılmışsa bunu yaptırmak 500 TL. Siz arkadaşlar gidip buraya civatayı bak arkadaşlar anlatıyorum. Şuradaki bir tane civata, küçük civata var ya hani. O civataları bak bunları böyle söküp şu alttaki de şu var yani. Onu da söküp bu küçük şeyi çıkartıp yenisini takabiliyorsunuz. Ve kapağımızı anlatayım. Kapağımız da arkadaşlar böyle işte. Kapağımızın yanı bakın. Bak bu kapak tuş arkadaşlar. Şuradaki siyah deliğe giriyor. Bak bu deliğe giriyor ki böyle makine güzel olsun diye. İşte makinemiz temiz. Garantimizi söylüyoruz. 10 yıl boyunca motorumuz çalışıyor. Yani satış ücreti 500 milyar, 250 milyar. Yani o kadar yani. Almak isteyenler lütfen alın yani. Bakın mis gibi makine arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey daha göstereyim mi? Arkadaşlar bak. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak şu anlık bak makineyi çeviriyorum. Arjen ürünlere geldi. Sen renklilere arkadaşlar, renklileri mi yapacaksınız? Bak bakın arkadaşlar, bak size çok güzel bir şey göstereceğim. Bak başlatına basıyorsunuz. Başlatın çalışıyor yani. Bak bu da 15 dakika arkadaşlar. Bakın arkadaşlar buradan sıcak ayarlar, devir ayarlar, gecikme başlatmaları. Neyse arkadaşlar bir şey daha gösteriyorum. Şuradaki şeyler gidiyor. Abone olmayı unutmayın.